Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün çok mükemmel bir video ile sizlerle beraberim. Bugün Roblox'ta Build A Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve çok mükemmel bir video ile sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Mancınıkla kendimizi hazine sandığına doğru fırlatmaya çalışacağız ve bildiğiniz gibi bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Oyunun sonuna fırlamak gerçekten çok zor ve bugün farklı farklı aletler yapıp beni fırlatmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce hatırlarsanız en son dev tekerlek çekilişi vardı ve Hüseyin isimli bir takipçime verdim. Bu videoda ise arkadaşlar 1050 altın çekilişi veya bilmiyorum 300 altın da ver. 300 altın çok az ya, 1050 altın olsun. Evet, 1050 altın çekilişi yapacağım. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle açıklarım veya ondan sonraki videoda da açıklayabilirim. Hiç belli olmaz. O yüzden 1050 altın çekilişine katılmak isteyenler bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adını yazabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şimdi vakit kaybetmeden kendimize bir mancınık hazırlayalım ve kendimizi fırlatalım. Şimdi ben ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Şimdi beni fırlatacak bir şey yapmam lazım. Beni ne fırlatabilir arkadaşlar? Şimdi şöyle basit bir şey hazırlayalım önce, tamam mı? Baya basit bir şey hazırlayalım. Burada ne olsun biliyor musunuz? İki tane tuğla bloğu olsun böyle, tamam mı? Önce minik bir şey yapalım. Daha sonra gitgide bunu büyütelim arkadaşlar. Durmadan kendi rekorumuzu kıralım, tamam mı? Öyle değişik bir şey yapalım. Bunların arasını biraz daha açalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi burada iki tane tuğla var. Bu tuğlalar arkadaşlar şey olsun, dönüş noktası olsun en iyisi. O yüzden buraya hinge block koyacağım şu şekilde. Hop, aynen burası bizim dönüş noktamız olsun abi. Güzel oldu, tamam dur. Tabii ki de havaya doğru yapacağım şöyle. O yüzden buradan rotate'e 15 yapıyorum ve bir kere R'ye, bir dakika, şöyle bunu iyice çevirmem gerekiyor galiba. Ha, şimdi oldu galiba, aynen. Şunu şöyle iyice bir ayarlayalım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeterli olur herhalde, güzel. Evet, şu anda beni fırlatacak malzemeyi ayarladım. Bir ankoru kontrol ediyorum. Ankoru kapatmam lazım arkadaşlar, bu biraz tehlikeli. Ankoru kapattım. Tamam, şunun ucuna bir tane daha koyayım. Ha tamam, şimdi bunu şu şekilde uzatıyorum. Bu beni fırlatacak çubuk arkadaşlar. Ben bununla fırlayacağım. Evet, bu çubuk beni fırlatacak. Hatta bunu biraz daha açalım şöyle arkadaşlar. Aynen, bu bizi şu anda oyunun sonuna fırlatacak çubuk arkadaşlar. Artık oyunun sonuna gitmeye çalışacağız bildiğiniz gibi arkadaşlar. İlla oyunun sonuna fırlatacak diye bir şey diyemem ama umarım fırlatır ya. Çok çok heyecanlıyım şu anda bu yapacağım şeyle ilgili. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane daha çivi koyacağım dönmek için. Hemen şuraya bir tane daha şundan koyalım. Şimdi bunun sarısı ne tarafta? Galiba bu tarafta bunun sarısı. Aynen, tamam. O zaman bunun sarısı da bu tarafa bakacak abi. Dur, şunu şu şekilde buraya koyalım. Evet, şu anda mancınığımızın ana malzemesi hazır arkadaşlar. Şimdi buradaki çubukları uzatacağım şu şekilde abi. Şuradaki çubukları şu şekilde uzatacağım. Bu çubuklar önemli arkadaşlar. Hop, şöyle bunları uzatalım. Tamam, güzel. Bunu bu şekilde yaptığımız iyi oldu. Şimdi beni esas fırlatacak şeyi hazırlamam gerekiyor. Beni esas fırlatacak şeyler tabii ki de roketler olacak arkadaşlar. Böyle vın diye bütün roketleri aynı anda açacağım ve oyunun sonuna doğru fırlayacağım arkadaşlar. O yüzden şu anda hedef olarak roketleri kullanacağım abi. Dur, roketler nerede? Aynen şu roketler, tamam. Bu kırmızı roketler bildiğiniz gibi oyunun en psikopat roketleri arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber bu roketleri kullanacağız. Bu roketleri biraz eğik koymam gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi 45 derece açı galiba buna yetmiyor arkadaşlar. Buna en iyisi biz 15 yapalım. Tamam, 15 daha iyi oldu. Güzel. Şimdi şunu şöyle iyice bir dik yapalım. Tamam güzel. Şimdi olması lazım. Aynen, tamamdır. Evet, açıyı ayarladım şu anda arkadaşlar ve buraya beni fırlatacak roketleri ekliyorum şu anda abi. Tamam, şöyle 6 sıra yapsak yeter değil mi? 6 sıra, tamam. Şöyle hemen ekleyelim arkadaşlar. Diğerini buraya. Abi çok manyak bir şey olacak bu yalnız. Baya manyak bir şey olacak. Umarım oyunun sonunda çok rahat bir şekilde fırlayabilirim, bilmiyorum ama baya çok aksiyonlu bir şey olacak arkadaşlar. Manyak, psikopat bir şey olacak bu. Tamam dur, şunların altına da ekleyeyim bir tane. Hatta dur, bunu silelim. Tamam ya, bu kadar yeterli olur bence. Evet, bunlar beni fırlatmaya bence yeter arkadaşlar. Güzel. Şimdi ben bunu kaydedeceğim ve bunun üstüne biraz daha çalışma yapacağım. Dur, şurada mancınık diye bir şey yapmıştım. Bunu buraya kaydedebilirim. Save diyelim. Tamam güzel. Şimdi bununla acaba kendimi fırlatabilir miyim arkadaşlar? Bir deneyeceğiz şimdi. Durun bakalım. Buradan match rotation'ı açıyorum şimdi arkadaşlar ve buraya kendimi kitlemek için bir tane yer koyacağım. Buraya kendimi kitlemem lazım, yoksa direkt fırlarım arkadaşlar. Kendimi kitlemek için böyle bir yer yapacağım buraya şimdi. Tamam güzel. Daha sonra şunu şöyle indir. Aynen, ben kendimi buraya kapatacağım arkadaşlar. Kendimi burada kilitleyeceğim. Bakalım beni uzağa fırlatabilecek mi? Gerçekten merak ediyorum. Evet, şimdi ankoru kapatıyorum. Buraya bir tane daha blok koyuyorum. Bu bloğun üstüne de tabureyi koyuyorum arkadaşlar şu şekilde. La bu nasıl tabure? Dur, yanlış oldu. Şöyle, ha tamam, buraya tabureyi koy. Bunu sil ve tabureye otur. Evet, hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım şu an, gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle ankoru kapatıyorum ve evet, Allah dur, içinden düştüm. Lan içinden düştüm, dur tekrar koyacağım, içinden düştüm. Ha tamam oldu, tamam, buraya oturuyorum şimdi. Yanıma da bir tane şalter koyacağım arkadaşlar. Bakalım beni nereye kadar fırlatabilecek. Evet, ilk denememiz. Şu anda ilk denememizi yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Aha 3. Aha fırladım. Geliyorum. Geliyorum. Hazır olun. Hop baba geliyor. Aha hop. Aha güzel güzel güzel. Aha evet, şu anda nereye kadar gelebildik? İkinci bölgeye veya üçüncü bölgeye kadar geldik. Şu anda üçüncü bölgeye kadar fırladım arkadaşlar. Hop 4'e geçtim. Güzel. Dördüncü bölgeye kadar fırladım şu an. Bayağı iyi abi. Ben böyle böyle oyunun sonuna kadar fırlarım. Baksanıza arkadaşlar, 4 bölge birden geçtim. Şu gördüğünüz aletle 4 bölge birden geçtim ve gerçekten inanamıyorum ya. Tamam. Şimdi bunu biraz daha geliştirelim ve daha da uzağa fırlamayı deneyelim arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan loadlayacağım şu anda. Bunu tekrardan loadlayacağım ve şimdi daha uzağa fırlamayı deneyeceğim arkadaşlar. Daha uzağa nasıl fırlarız biliyor musunuz? Bunu bence biraz daha uzatabiliriz arkadaşlar. Bunu biraz daha uzatalım ve kilit koyalım arkadaşlar. Kilit koyarsak bence daha iyi fırlayabiliriz. Kilit ne diye soracak olursanız şu arkadaşlar. Hop, bunu buraya kilitlersek daha iyi uçarız bence ya. Bence bayağı iyi uçarız. Tamam güzel. Hazır. Şimdi bunu tekrardan ankorunu kapatacağım. Bu sefer daha uzağa fırlayacağımdan eminim ve umarım işe yarar arkadaşlar. Ve bu sefer buradaki düzeneyi daha da yüksek yapacağım ki beni daha da ileriye fırlatsın arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki düzeneyi biraz daha şey yapacağım. Büyük yapacağım. Bakalım ne olacak. Evet, şöyle buz bloğundan yapacağım bir de. Neden buz bloğu bilmiyorum. Buz bloğundan yapmak istedi canım. Evet dur. Şurayı şöyle kapatalım iyice arkadaşlar. Hop şuradan da kapatalım. Güzel. Şimdi bunun içine oturacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba nereye kadar fırlatacak çok merak ediyorum. Koltuğu koymadan önce buraları dediğim gibi biraz daha yükselteceğim arkadaşlar ki Beni daha uzağa fırlatsın, daha geç bıraksın arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım işe yarar. Gerçekten çok heyecanlıyım ve ne olacağını gerçekten merak ediyorum ve kendimi fırlatacağım şu an. Dur bekle bekle. Bu şu an ikinci denememiz arkadaşlar. Evet, şu anda ikinci denememiz ve bakalım ne olacak lan. Oğlum sandalye, affedersiniz de çok yanlış bir yerime yapıştı. Arkadaşlar sandalye popoma yapıştı. <laughs> Lan bu sandalye niye popoma yapıştı? Ana, sandalye popoma yapıştı. Dur bakayım. Acaba bu şekilde birini popomda taşıyabilir miyim? Bir dakika. Evet arkadaşlar durun, Muhammed'i popomda taşımayı deneyeceğim. Yanlışlıkla <laughs> arkadaşlar sandalyeyi popoma yapıştırdım yanlışlıkla. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Muhammed'i popomda taşıyacağım. Gel buraya gel. Hop otur otur otur. Evet arkadaşlar, masum tekerlekli sandalyedeki bir yaşlı hamster'ı şu anda sırtımda taşıyorum. Ben ne iyi bir insanım arkadaşlar, baksanıza. Aa, iki kişi birden arkadaşlar, iki kişi birden atlayalım mı? İki kişi birden atlayalım bence, çok güzel olur bu arada. Dur, Muhammed'le kendimi aynı anda fırlatacağım. Bakalım ikimiz aynı anda nereye kadar fırlayabileceğiz. Evet, çılgın tekerlekli sandalyeli hamster ve kahraman komando fırlayacak ve bakalım nereye kadar gidecekler. Çok merak ediyorum şu anda. Dur tamam, bunu buraya koy. Hop, şunun altındakini sil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız kendimi fırlatıyorum şu an. Hazırsanız şu anda kendimi fırlatıyorum. Şu şekilde kilidi koyuyorum arkadaşlar. Hemen anahtarı koyuyorum. 1, 2, 3, hazır mıyız? Boom! Lan dur oğlum dur ki olmadı olmadı olmadı, çok yanlış oldu. Dur, hayır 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 hayır, dur tamam, kurtardım kurtardım, dur. Ana şapkam gitti. <laughs> Şapkam gitti. Arkadaşlar bu sefer kötü fırladık. Keşke şeyi kapat, kilidi koymasaydım oraya. Evet, kilit bizi engelledi arkadaşlar. Keşke kilidi koymasaydım. Neyse, şu an galiba reset çekmem gerekecek. Hamster'ı da ormana bırakayım bari. Kendi normal hayatında yaşasın arkadaşlar. Hamster'ı doğal ortamına bırakalım. Şöyle yaprağın altında yaşasın hamster, aynen. Hamster burada kalabilir bence, sıkıntı yok, tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 3. denemem. Hadi bakalım, bu sefer daha iyi bir yere gidebilirim. 1, 2, 3. Hadi Allahu Ekber, geliyorum. Geliyorum, bekleyin beni. Aa, gene 3. yere mi geldim? Aa, dur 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 dur. 4. yer. Hadi lan 5. yere geçelim. Hadi rekoru kıralım. Hadi rekor rekor. Hayır hayır, ölme ölme. 5. yere geçmemiz lazım. Komando ölme, sakın ölme. Hayır. Ah be, 5. yere geçemedim ya. Ya 5. yere geçemedim. Yine 4. yere geldim ama 5. yere geçemedim ya. Tüh. Arkadaşlar bunu biraz daha geliştirmemiz lazım. Sizce ne yapabiliriz? Bunu biraz daha uzatalım bence. Aynen. Bunu ta böyle haritanın başından sonuna kadar uzatalım. Durun. Daha kaliteli bir mancınık hazırlayıp geliyorum. Acaba nereye kadar gidebileceğim? Çok merak ediyorum. Dur. Bunu biraz daha uzatabilirim bence. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun en büyük mancınığı yaptım. Gördüğünüz gibi oyunun en büyük mancınığını şu anda hazırlıyorum ve bayağı yüksek bir yere koydum arkadaşlar. Yani bayağı yüksek bir yere koydum. Şunları iyice yükseltelim şöyle. Evet, şu anda çok manyak bir mancınık yaptım şu anda ve bakalım acaba bu beni nereye kadar fırlatabilecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım oyunun sonuna kadar fırlatabilecek mi? Benim hedefim şu anda oyunun sonu arkadaşlar ve bu tabii ki de daha büyük bir mancınık olduğu için daha fazla roket gerekecek. O yüzden gri roketlerimi de kullanacağım. Bana hız verebilecek her şeyi kullanacağım arkadaşlar ve bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım şu anda arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya da birkaç tane daha beni fırlatması için şey koyacağım abi. Dur. Etrafını tahtayla saralım bunun. Dur. Bunun etrafını şöyle tahtayla sararsak daha güzel olur bence.
Evet, hadi bakalım. Şu anda bunun etrafını tahtayla da sarıyorum. Bakalım beni nereye kadar fırlatacak, gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu seferki mancınık gerçekten büyük arkadaşlar. Bu seferki mancınık gerçekten büyük ve bakalım beni nereye kadar fırlatacak, gerçekten heyecanlıyım doğrusu. Evet, şurayı da şöyle kapatalım. Evet, şimdi geriye ne kaldı? Roketler kaldı. Ama dur, bunu biraz daha yüksek yapabilirim bence ya. Şöyle değil mi? Aynen, bunu böyle biraz daha yükseltebiliriz bir tık arkadaşlar. Aynen böyle daha iyi oldu. Biraz daha yükseltelim. Şurayı da yükseltelim. Heh, tamam, güzel. Şimdi bunun arkasına şu anda roketleri yerleştireceğim. Bu sefer daha düzenli ve dikkatli yerleştireceğim. Çünkü bu mancınık çok tehlikeli. Bayağı büyük yaptık ve bizi kesin oyunun sonuna fırlatması gerekiyor. Öyle bir mekanizma yerleştireceğiz ki bunun arkasına bizi oyunun sonuna direkt roketlemesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şu anda roketlerimi bulup buraya koyacağım. Evet, burada güzel. Evet, bunları şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Güzel, tamamdır. 4 tane böyle koyduk. 3 geriye kalan 3 taneyi de şöyle koyalım abi. 1, 2, 3, şu üçü de şuraya koy. Şuraya koy 3'ü. Aynen, tamam. Şimdi gelelim sıra gri roketlerde. Gri roketleri de arkadaşlar bunların tam şöyle şuradan koymaya devam edelim ya. Biz buraya koyabildiğimiz kadar roket koyalım arkadaşlar. Oyunun iyice cıvkını çıkartalım. Koyabildiğimiz kadar bütün roketleri koyalım abi. Ne olacak ya? Ne olacak değil mi arkadaşlar? Dünyaya bir daha mı geliyoruz? Elimizde ne kadar roket varsa koyalım hadi. Hadi go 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 go, koy hepsini, koy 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 koy. Aynen. Arkadaşlar çok manyak bir şey yaptığımın farkındasınız şu an değil mi? Şu an çok manyak bir şey yaptığımın farkındasınız değil mi? Ve ben ne olacak gerçekten merak ediyorum. Tamamdır, dur. Şunu şuraya koy. Aa, bu biraz bozuk oldu ya. Dur şunu da. Evet, şunları da şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Aynen, tamam, bu kadar yeterli. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çok manyak bir sistem hazırladım ve şu anda bunu kaydediyorum. Evet, şu anda bunu kaydediyorum mancına. Save diyorum ve yes diyorum. Evet, şimdi gelelim o büyük ana. Gelelim o büyük ana. Şuradan ankoru kapatıyorum ve aha, çalışacak mı acaba? Acaba çalışacak mı? Evet, o kadar çok büyük yapmışız ki haritanın dışına çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar ve cidden heyecanlıyım. Bakalım beni nereye kadar fırlatabilecek. O kadar heyecanlıyım ki şu an arkadaşlar. Hadi bakalım, deniyorum. Şu anda şansımı deniyorum ve bakalım ne olacak. Abi bismillah. Vallahi bismillah, korktum şu an, dur. Aa, bu havada kaldı. Niye? Ha, ankor, tamam. Kapattım, güzel. Oturuyorum buraya ve evet, şu anda birazdan tetiği çekeceğim arkadaşlar. Birazdan tetikleyiciyi koyuyorum ve 1, 2, 3. Allah lan lan, yere yapıştım. Lan ne oluyor? <laughs> Lan lan ölüyorum. Lan oğlum çalışmadı, dur. Hayır. Lan <laughs> lan suya yapıştım. Allah belanı vermesin buraya. Suya yapıştım ya arkadaşlar, kilit koymamız lazım. Direkt suya yapıştırdı beni. En iyisi buna kilit koyalım. Beni direkt suya yapıştırdı. Olmadı. Dur dur, bir daha bir daha dur. Suya yapıştık lan, suya yapıştık. Sulu komando oldum. Mavi komando oldum. Su komandosu oldum. Değiştim. Ne yaptılar bana? <laughs> Durun, şuraya bir tane kilit sistemi koyacağım arkadaşlar. Böylece daha da uzağa fırlayabileceğiz. Durun hemen şuraya kilit sistemini hazırlıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu biraz benim hatamdı ya. Dur. Evet arkadaşlar, şu anda hazırsanız tekrar deniyorum. 3, 2, 1 atış. Hop. Allah lan gene yere yapıştım. Ne oldu? Oha, içinden mi geçti? Lan kilidin içinden nasıl geçiyor? Lan oğlum <laughs> lan kilidin içinden geçti bu. Nasıl içinden geçti? Bir dakika, nasıl oldu ya? Bu sefer kilidi daha daha abarttım ve buraya full obsidyen döşedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya hayvan gibi obsidyen döşedim. Yiyorsa şimdi de içinden geçsin. Baya hayvan gibi obsidyen döşedim lan onu. Ana tank. Lan tank geçiyor oradan. Neyse. <laughs> Neyse tanka bakmayalım. <laughs> Galiba o sürpriz arkadaşlar. O tankı göstermeyeyim ben. Ana tank geliyor. Lan tank buraya geliyor. Ana tank geliyor. Gel gel. Gel gel. Ana Leon bu. Arkadaşlar Leon minik tankıyla geldi buraya. Hoş geldin Leon. <laughs> Evet, Leon biliyorsanız eğer Hindistanlı bir arkadaşım kendisi. Evet, gördüğünüz gibi. Abi çocuğun tankı çok güzel değil mi? <laughs> Çocuğun tankı baya güzel. Vay be. <laughs> Arkadaşlar güzel bir like atarsanız sizlere bu tankın yapılışını gösterebilirim. Bu tank baya güzel, baksanıza. Oo baya iyi lan. Oha çok iyi. Neyse, eğer güzel, dediğim gibi güzel bir like atarsanız bunun yapılışını gösterebilirim. Bu tank çok güzel abi. Arkadaşlar şimdi daha da bir çılgın bir şey yapacağız. Leon'un tankıyla beraber buraya fırlayacağız. Bunun içinden fırlayacağız. Dur şimdi bu çocuğun tankını buraya nasıl koyabiliriz? Dur çocuğu önce takımıma alayım. Bu tankı buraya koyacağız ve bu tankla beraber fırlayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ama çocuğun tankı çok güzel. Ben tankı çok sevdim. Sürebilir miyim tankı acaba? Aa sürdüm. Yeah, yeah, işte bu. Allah dur la, bu sıkıştı burada. Sıkıştı burada. Neyse dur, tankı en iyisi çocuğa vereyim. Çocuk sürmesini daha iyi biliyordur. Aa aynen, melek kanadıyla uçuruyor tankı, güzel. Ama oraya sıkıştı galiba. Ha tamam, çıkarttı. Koy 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 koy, buraya koy tankı. İçine koy tankı, tankla beraber fırlayalım hadi. Hadi koy oraya, koy koy koy. <laughs> Lan tankı taşıyamıyor. <laughs> Lan tank taklattı şu an, dur. Lan şuraya koyacaksın, şuraya lan, buraya koyacaksın lan. Ha, gel gel koy. Ha aslanım benim, güzel, tamam, oldu gibi oldu gibi. Ha tamam, bırak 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 bırak, oldu oldu oldu, sıkıntı yok, tamam güzel. Şöyle arkadaşlar burayı biraz daha genişletiyorum, yoksa tank sığmayacak buraya. Hop şöyle şunları koyalım buraya. Aynen, yoksa tank sığmayacak. Böyle fırlar bu herhalde ya. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Şimdi şurayı da şu şekilde kapatıyorum. Abi tankla fırlayacağız, hadi bakalım. Şu anda tankla fırlayacağız arkadaşlar ve bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. İnşallah çalışır ya. İnşallah çalışır arkadaşlar. Tamam, bunu da buraya koydum, tankın üstüne koydum. Hadi bakalım. Hop şöyle select all diyorum ve ankoru kapatıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba tankla nereye kadar fırlayabileceğiz, çok merak ediyorum. <laughs> Umarım ölmem yani. Umarım ölmem arkadaşlar. Şu anda sadece Leon'a güveniyorum ve umarım ölmem. Hadi bakalım. Evet, başlatıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda her şey hazır. Çocuğa hareket etmemesini söyledim ve gidiyoruz. 1, 2, 3. Allahu Ekber. Geliyorum. Geliyorum. Beni bekleyin. Aa hayır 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 ölme. <laughs> Lan hayır, aşağıya düştük. Hayır ya, hayır ya, ama çok güzel gittik. Vallahi çok güzel gittik. Dur dur, bir daha. İkinci deneme, dur. Hayır, olmaz olmaz olmaz. Tankla bir daha atlayacağız. Dur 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 dur. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda tankla bir daha uçacağız. Hadi bakalım, hazır mıyız? 3, 2, 1 go! Lan! Aa! Lan nasıl? What? Ne? Bir dakika. Lan? A bir dakika. Lan geliyor. Aa! Kafama <laughs> lan ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oldu? <laughs> Oğlum içimizden geçti, geri gelip kafamıza çarptı mancınık lan, çarpıldık az önce. Az önce çarpıldık lan, bildiğin kafamıza geri çarptı. <laughs> Tamam arkadaşlar, son olarak kendimi fırlatıyorum. Hadi bakalım, let's go. 1, 2, 3 ve Allah, olmadı, yine olmadı, düşüyor. <laughs> Aa! Ama en iyisi tankla atlamalıydı ya. Ben bunu biraz daha geliştiririm bu arada ya. Bu çok gelişik olmadı arkadaşlar ama ben bunun daha gelişmişini yapacağım abi. Ben o tankla oyunun sonuna fırlarım bu arada. Lan dur, üstüme çöktü bu. Üstüme çöktü bu. Burada kaldım, dur sileyim bunu en iyisi. Ha, tamam. <laughs> Vallahi arkadaşlar bence çok eğlenceli bir videoydu. Oyunun sonuna tam gidemedik ama kendimizi fırlatmalarımızı denememiz falan gerçekten çok eğlenceli ve ortaya baya komik şeyler çıktı. Özellikle mancının geri kafamıza çarpması gerçekten çok komikti bence. O yüzden umarım mutlu olmuşsunuzdur ve eğlenmişsinizdir. Umarım sizleri güldürebilmişimdir bu videoda. O zaman millet, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.